Evet dostlar, yüz üç nokta bir Radyo Çınar'dasınız. Ve Sinan yanımda, hafta sonu yayıncımız on bir ile iki arası yayın alıyor. Onunla beraber şu anda böyle oturuyoruz, muhabbet yapıyoruz.
Yapıyoruz değil, yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
Engin Yılmaz, sesleniyorum sana. Ben sana kırgınım Engin. Yani.
Niye?
Teşekkür ederim bir tanem. Öpüyorum sizi, öpüyorum. Bak bu çalan parça size gelsin. Sarayları senin,
Sen ağlat ben severim seni.
el üstünde tutarım seni.
Ver coşkuyu.
Ver coşkuyu, ver coşkuyu.
Çok coştuk.
Ay, ay. <clears throat> Birazdan burçlara gireceğim. Herkes dinlemede kalsın diye içime çekerim sizi.
Zeynep Burcum ikizler demiş.
Ha, Tuğba mesaj atmış.
Bir dakika abla, ben özellikle sorayım.
Ben evli değilim diyor.
<laughs>
<laughs>
Bana mı laf çarpıyor?
Ben evli değilim diyor. Sinan'a mı talipsin Tuğba?
Boş ver. Ee, şimdi abla ben merak ediyorum ya, bu ikizler burcu nasıl bir şey? Bu babamda da var aynısı.
Çift karakterli oluyorlar. Bir sinirleniyorlar, bir sinirlenmiyorlar.
Yani babamda da var aynısı. Ben babamla hiç anlaşamıyorum ya. Her gün kavga ediyoruz.
Ay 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 ay, ölürüm ölürüm size, ölürüm size.
Selamlar Zeynep'ciğim. Yeni bir güne senle başlamak güzel. Senin
Ayhancığım öpüyorum seni.
vay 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 vay. Bu ne be?
Kalpler, beğeniler, o kalplerinizi yesinler. Küçücük küçücük kalbiniz var ya.
Yani abla her şeyi üstüne alınma. Belki de bana atıyorlardır.
<laughs> Atsınlar tabii ki de.
Bir dakika ya, bunların hepsi erkek babam.
Aa, herkes Sinan Sinan diyordum yayında. Merak ediyordunuz. Sinan bu işte.
Ha işte o benim.
Buldu içine
Hafta sonları yirmi dörtten sıfır üçe kadar cumartesi günleri. Ee, diğeri de on yedi ile yirmi bir arası sizlerle birlikteyim. Pazar günü.
Damarın dibine dibine vuruyor. Ben, ben ne yapıyorum ben ben? Böyle oynatıyorum yani.
Yani biri ağlatır biri güldürür.
Evet. Yayını kapatacağım şimdi. Anonsa gireceğim. İsterseniz böyle kalın. Ama burçlara gireceğim. Kapatmak zorundayım. Sizi öpüyorum. Malatya'da sevgiler.